Griffon Gamer'dan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Papers, Please'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son diplomatik Kolesyalılarda diplomatik sınır kalkmıştı işte. En son bütün Kolesyalıları aranması gerekiyordu. O şey e, o prosedür kalkmıştı. Ve onlardan birisi de casus çıkmış diplomatilerden. Şu anda kayıp öldüğü düşünülüyormuş. İlginç. Yani bize yeni bir şey yerleştirdiler. Yeni bir kural yerleştirdiler. Bakalım. Bir Aralık bin dokuz yüz seksen iki. Ee, Bilgi Bakanlığı'ndan bir ajan deşifre oldu. Ee, Kabul Bakanlığı olayla ilgili yardımcı olacağı, olacağını söz verdi. Bugünün sonlarına doğru muhtemelen bir ziyarete hazır ol. Yasasın artık Arstotzka. Şu Ezi'ye gelince Ezi'yi yakalatamıyoruz. Her Merhaba. Şuna versek acaba şey yapar mı? Adım e, Klansky. E, bunu teşekkür olarak ama neredeyse hiç para vermiyorlar. Doğru. Hepimize yeterince para veriyorlar. Neyi veriyorlar lan? Ama bak doğru. Hadi eleştir. Sen insanları gözaltına almak ikramiye kazan. Ha bu adamın söylediğim iş. Pardon. Bu sorunu çözeceğim. Gözaltına aldığın her iki, iki kişi için beş dolar verecekmiş. Lan hadi hadi. Şunu da alsana lan. Bunu... Yani şu adamları bir tutuklatamadık gitti ya. Ya beni oyalama gözünü seveyim ya. Beni oyalama hadi bakayım. Şimdi reddi basayım lan sana. Sırf inat olsun diye reddi basayım sana. Herhalde bir şeyde iki yanlış olmaz diye düşünüyorum. Bir insanda geç. Bakmadım ama. Aynen. Genelde evraklarını unutanlarda sıkıntı olmuyor ama olabilir. Şu resimdeki sana pek benzemiyor. Büyük ihtimal kilo verdim diyeceksin. Sorgula.
Şu do- kağıdı doldur. Yanlışlıkla üzerine işim deme. İdrar kağıdı değil o. Ee, ameliyat geçirmiş. Birinden baş, başka ismi yok. Oscar Carter. Carter. Yalnız burada şey uyuşmuyor. Ne yapacağız? Gözaltı. Bekle. Bekle burada. Bekle, bir yere kaybolma. Şimdi bir kişi daha bulursak beş dolar kazanacağız. beş dolar. Fazla zamanım yok. Bu ne lan? Bunlar sakla. Bun, bugün onları güvende tut. Bir sahtekar tarafından takip ediliyorum. Bilgi Bakanlığı'ndan geliyormuş gibi davranıyor ama yalan söylüyor. Eğer belge falan isterse bunları verirsen karıştırma sakın. Tamam. Bu gerçek, bu sahte. Kal orada. Yalnız burada erkeksin diyor. Ya şimdi bakacağım erkek çıkacak ya. Biliyorsun, alıştık buna ya. Bakayım. Ee, burada kızsın. Hayırlı, sen hayırdır birader. Hiçbir fikrim yok. Senin fikrin yok da benim mi olacak? Güzel, ikinciyi de aldık. beş dolar gelecek. beş dolara aldık. Alacağız. Belki gelir, belki de vermez. Adam belki de üstüne yatar. Ee, Hayhan. Hayhan. Import. Hayhan vardı sanırım ya. Ee, on dört gün demiş. iki hafta tamamdır. Yalnız bu kod uyuşmuyor. Ne yapacağız? Gözaltı. üç kişi oldu. Bir kişi daha bulursak on, on doları alıyoruz. on doları alıyoruz. Sen kimsin? Ha, al. Ne demiş? Buradan bir şey almam gerekiyor. Al. Sahteyi verdik. on doları daldık. Euro mu dolar mı lan bu? Dolarmış. Biz dolar diyelim. on T L diyelim gitsin ya. Burada da Türk parası geçiyormuş arkadaşlar. Çaktırmayın. Ee, karımla yaşamaya geldin. Hoş geldin.
Süre bak. Ha, seksen ikiymiş, tamam, pardon. Ee, Republia'ya isim uyuyor. Republia'da Batı Gres'ten ney? İyi de Batı Gres'ten şeyde Kolonşya'da değil mi? Bak işte. Gözaltı güzel. on dolar diye bugün zenginiz. Rüşvet aldık, şey aldık. Zenginiz bayağı ya. Şeyden de para gelirse güzel. yirmi şeyde oradan alırız. Açmam. Bakayım sana. Ee, bu ne lan? Diplomatik yetki. Hmm. Kod uyuşmuyor. Gözaltı. Deli gibi gözaltına alıyoruz. Gelsin paralar. Hiç ceza yedik mi ya? İyi, bugün hiç ceza yememişiz. Parayı sana vermem. İlginç. Şimdi yetmiş beş santim hadi. Aha, üç kilo fazla. Ya uyuşturucu ya kokain taşıyorsun. Şimdi ne taşıyorsun sen bakayım? Kendi ülkene ne sokacaksın bakayım? Belki de kilo aldın, bilemeyiz. Doğu Grestin diyorsun. Bakacağız. Hı, biraz kilo almış. Doğrudur. Oha. Bu nedir? Lan ya, oho. Vakit kaybettik ya. Buraya gel gelmekle hata ettin diyor. Kendini patlatacaktı. Kendini patlatacaktı kesin. Skel. Şimdi Orbistan'sın. Orbistan'da Skal Orbistan'da mıydı ya? Aynen, tamam. Bakayım, aynen, tamam, pasaport doğru. Şimdi tarih tam seksen dört, kod uyuşuyor. Şimdi uyuşuyor, geçebilirsin.
Tamam, sıkıntı çıkarmadık. dokuzuncu gündeyiz. Ee, kabini de güncelleyelim bakalım ya. beş dolar kalıyor da. Tamam, bugün bir ziyafet çeksinler. Lan bu hala iyileşmedi mi? Ya şaka gibi ya. Koleçya'da temizlik kendisine saldırıyor. <laughs> Kayıplar suçlusu hatalı kanıtlar. Ne? Kayıpların suçlusu hatalı kay- kanıtlar. Bu, bu nedir? Bu hayırdır? Ha, müfettiş mi? Doğu Grası'ndan bir yetkili bugün sizlere sizi mi teftiş edecek? En iyi şekilde hazırlanın. Yaşasın Arstotzka. Şimdi bunu versek... Bu arada bunu verince büyük bir ihtimal bizi tutuklatacak ya. Evet. Buranın müfettişi sensin demek. Yani benim sorumluluğum altındasın. Evet. on iki ceza aldın. Evet. Seve seve aldım hepsini. Eyvallah. Bunu al. Bunu al. Bunları da şifre edeceğiz hadi. Alsana lan şunu. Ulan. Böyle sorumsuzluk görmedim ya. En iyi şekilde karşıladık. Gitti. Defolsun gitsin. Ee, iki gün. Tamam. Ee, iki gün sürecek. Doğrudur. Ee, tamam. Sıkıntı yok gibi de. Karista City. Neredesin? Birleşik Federasyon. Birleşik Federasyon'dan pek bir kişi gelmez de Karista City. Tamam doğru. Geç. Dur şunu şu. Dur lan. Konuşma fazla. Ha. Ee, S T Marmero. İsmi doğru herhalde. Kaç gün kalacağım demiştin? otuz gün tamamdır. Ee, Pavlek Dominik. Dominik.
İlginç. Sende bir sıkıntı görmedim ya. Tamam, çizimcisin. Ne çiziyorsun sen? Benim de resmimi çizsene, şu duvara asacağım. Hiç cevap bile vermedi ya. O kadar geçirim seni. Evraklar lütfen. Ee, e, kole, Koleşyalısın lan bir de. Dur, Koleşyalı e, yabancıların giriş iznine ihtiyacı vardır. Evet. Bana uyar. Bana uyar. Vur dipçi, dur bunu görmek istiyorum. Vur dipçi, vur dipçi. Vur dipçiyi, dipçiyi kafasına. Oo. Harika. Bunu canlı olarak görme, görmem gerekiyordu. Tarih uyuyor. Kaç gün kalacağım demiş. İki hafta, tamam. Bir saniye, ne? Aktarma mı oluyor? Tamam, veri uyuşuyorsa sıkıntı yok. Karista City, Birleşik Federasyon, e, aktarma on dört gün. Doğrudur. Konuşuyor. Emma Truleski. Truleski. Geçebilirsin Emma Hanım. Güzel ya, kendimizi geliştirdik sanırım. Evraklar lütfen. Ziyarete geldim. Koleşya. Batı Giresun. Doğru, Batı orası oluyor. Tamamdır. Ee, ee, şimdi üç ay demişsin. on iki hafta. Şaka mı geçiyorsun lan benimle? Dalga mı geçiyorsun benimle? Şaka mı geçiyorsun diyorum ben. Uyuşuyor değil mi lan? Hesap, hesaplamaya gerek yok. Uyuşuyorsa uyuşuyordur. Tamam, uyuşuyor. Kod uyuşuyor. Ziyaret, ziyaret demiştin. Aynen. Ee, Romes Gabala geç. Adam akıllı isim bulun lan. Söylenin ananıza babanıza adam akıllı isim koysun. Yine mi sen lan? Bana ne? Al lan şunu.
Sahibi burada bir belge vardı, onu ne yaptık? Nissan Darmani. Darmani. seksen üç, boy yetmiş beş doğrudur. Ee, doğum uyuşuyor. Tamamdır, geçebilirsin. Yalnız bir saniye. Resim farklı açıdan olsa gerek. Tamam, uyuşuyorsa sıkıntı yok. Al bunu da. Bak, portalımı gördün mü? Geliş amacın nedir? Aktarmalı yolcuyum. Ka- kaç gün? Bir iki gün. İki gün. Tamam, aktarma doğrudur. Ee, bu kızı Natalie Viskovna. Bu kızda sıkıntı yoktu sanırım ya. Baş beladaydı sanırım. Kabul bakanlığı. Bunu bir geçirelim. Bunun, bu kızın başı belada değilmiş lan. O zaman ben başka kızla pay- Ha doğru, onu geçirmiştik ya. İnanmıyorum ya. O dördüncü gündeydi ya. Bu sen değilsin. Parmak izi. Uyuşuyor gibi. Yamuk basmışsın lan parmağını. Şimdi sen şöyle kal. Ne Jens Lawrence bilmem ne. Bilmem, başka isim yok. Kaç gün kalacaksın? Ee, iki hafta. Gerçi sıkıntı çıktığı için bir sıkıntı olamaz. Sıkıntı çıktığı için başka bir sıkıntı olamaz diyecektim. Oldu ya lan. Amaç yanlış amaç. Hadi be, gözaltına alırdık ne güzel ya. Bir ay. Tamam. Dur, ziyaret mi? Ha, tamam, ziyaret. Ee, Türk olmuş. Hadi be. Şey, şey süre doldu. Koleşya. Yurko City. Koleşya'da Yurko City var mıydı lan? Yurko City vardı da Koleşya'da mıydı? Tamam. Şimdi o öyle şaşırtmacı da geliyor. Mesela Arstotzka'nın şeyini Koleşya'ya eklemişler. Uyanıklar. Son gözaltıyı alamadık ya.
Şimdi hiç para kalmadı ya lan. Ama o zaman bugünlük yiyecek vermeyelim. Isınma da vermeyelim abi. Paramız kalsın, ne güzel. Oh. Güzel. Ee, Kabul Bakanlığı'nda hırsızlık etkili değil. Yalnızca birkaç eşya çalınmış. Normaldir. Antakya'daki casus deşifre oldu. Muhbir firarda. Bir bölüm daha çekelim ve bitirelim. Neymiş? Kabul Bakanlığı resmi bülteni müfettiş. E, ofislerine düzenlenen bir başkasının mühürlerine çalındığından şüpheleniyor. Nileriyor. Ee, önemli evraklarda sorun yok fakat alınan istihbarata göre suçlular çoktan resmi Arstotzka belgesini basmaya başlamış. Gerekli belgelerin geçerli birer mührü bulundurduğuna emin olun. Bulunmayan ya da yanlış mühürlü belgeler. Yani Arstotzka belgelerine dikkat edeceğiz. Vallahi hiçbirinizi geçirmeyeceğim, o yüzden de bakmayacağım. İki ay mı demiştim? altmış gün. Bağımsız Arstotzka Devleti uyuşuyor. Uyuşuyor. O da uyuşuyor. Trio Kolarian. Kolarian. Onay. Ne? Sahte giriş izni mi? Dayı yine mi geldin sen? Bugün geçiyorum bak kağıtlarıma, hepsi tam kolay olmadı, ucuz da olmadı, ha ha. Ee, Obristan yer Skal Skal Griston değil miydi lan? Allah Allah. Pasaport normal. Bir sıkıntı var ama dayı sende. Çözemedim ben. İlginç. Hakikaten şaşırdım lan. <laughs> Yalnız.
E ben bunu ne, neye göre şey yapacağım? Ya aman geçir ya geçir ya. Dayı bir, bir günlük geç ya, ne olacak ya. Bugünlük bendensin dayı. Ceza gelirse de kabulümdür. En iyisi Arstotzka buyur al. Adam bize bozukluk verdi ya. En iyi adam sensin dayı. Helal olsun lan. Bir sıkıntı bile çıkmamış. Helal olsun dayıma. Ama keşke geçirmeseydim lan. Bu resimdeki sen değilsin. Eski olsa da fark etmez yani. Buradaki sen değilsin. Sen misin lan yoksa? Şu birebir aynı. Ama diğer parmak büyük bir ihtimalle adamın parmağını kesti. Ne yapıyorum bil bakalım. Za. Kaybol git lan buradan. Günaydın. sekiz kişi gözaltına aldın, evet. Da şaka mı geçiyorsun? Şaka mı geçiyorsun yalnız? Ya ben ne yapabilirim? Benim de çocuğum falan hasta. Neyse hadi hadi bugün bendensin hadi. Hadi geçmiş olsun, ne yapalım. Allah'tan birikmiş paramız oldu ya. Gerçi o da birazdan biter büyük ihtimal. Yalnız bu erkek gibi duruyor ya. Tamam, Batı Kayası. Koleşya. Yalnız, yalnız, yalnız. Ya yanındaysa niye vermiyorsun? Şimdi senden şüphelendim. Ee, bak işte. Güle güle. Bil bakalım ne? Sıradaki. Adam bize dalga geçer gibi beş şey verdi ya. beş, beş T L verdi ya. beş lira verdi ya. Bir ekmek kaç para haberin var mı? E bu ne? Bunun devamı nerede dayı? Sen de mi?
Bulamadıysan yapacak bir şey yok dayı. Düzen biliyor. Ha bu geçirmemiz gerekendi, boş ver ya. Düzen bilsin, bana ne lan. Kim takar düzeni? Birkaç hafta duracağım. Bir ay diyor burada. Dur lan, çıkarmadık kağıdı. Birkaç hafta bir ay ediyordur herhalde de. Uyuşuyorsa tamam. Çalışma tamam. Ee, tamam. Christian, Christian, Christian. Tamam, sıkıntı yok ya. Al bunu, al bunu da. Al bunu da. Ha, yapma ya. Sahte. Abi sahte olduğunu ben nereden alayım ya? Dur. İyi, para cezası yok. Güzel. Sen nesin? Ee, tamam. Lestranite. O, öyle bir yer var mı lan cidden? Ben bile merak ettim Republia'da. O hakikaten de varmış lan. Neyse. Konumuz bu değil. Kodun uyuşuyor. İsmin uyuşuyor. Kema, Ke-, Keremogo. Hadi geç geç. Ya yine mi ya? Abi kazandığımız para buraya gitti ya. Ya bu giriş izni nasıl sahte oluyor ya? Bu ne lan? İlk ajan reddedildi. İkincisi üç gün içinde gelecek. Aynı hatayı bir daha yapma. Al. Defol. Al lan bunu da. Cezamı ödeyin. O kadar çalışıyoruz. Şerefsizler. Harika. Hasta, aç falan. Eziğin hediyesi. Şimdi bunu alsak yakalanıyoruz mu? Onu merak ettim.
Şimdi parasal sıkıntımız yok ama tüm birikimimiz de gitti yani. İlkini alacağım ya. İki tane hediye verecek. İkincisini almayacağım. Öyle bir deneme yapalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne olacağını hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve serinin devamı için de like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.